Ee, günaydın Tunç.
Sözü sana bırakmadan önce sormak istiyorum.
Ee,
E, oltu taşını bu kadar değerli yapan özellik ne? E, bunu bana esasında öyle bir anlat ki e, oltu taşı almak zorunda kalayım. Hatta e, hadi biraz da yüzsüzlük yapayım. Daha iyisi e, sen bana o oltu taşını hediye etmek zorunda kal.
tamam Tunç, ee, <laughs> emin ol. Ee, özellikleri saymaya başladığımız andan itibaren e, senin dediğin olacak yani, buna eminim. Ee, Oltu taşı ilçe için çok önemli. İlçeye adını veriyor. Ee, önemli yeraltı zenginliklerinden. Ee, yer yer tabii e, oltu taşı işlemeciliğinin yanında bir de bunun çıkarılışı da çok zor. E, değerini de büyük bir ihtimalle ki buradan alıyor. Konuklarımızdan bunu alacağız. E, şimdi ben e, yanımızdaki konumuza dönmek istiyorum. Özelliklerini sıralamaya başlayacağız. E,